Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde çok güzel böyle çağlar yeşili bir yazma var. Yazmamın kenarlarını ben ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim, oyam için hazırladım. Siz de benim tığlama ile ilgili püf noktalarımı merak ediyorsanız eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak benim tığlama ile ilgili püf noktalarımı paylaştığım videomu izleyebilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar size. Herhangi bir şekilde delinmeden nasıl tığlıyorum çok soruluyor. Bütün püf noktalarımı videomda bulabilirsiniz. Bugün sıralı bir örnek göstereceğim. Yazmamla aynı renkten yeşil ve krem rengi kullanacağım. Hemen renklerimin numarasını söylemek istiyorum. Yeşil ipimin rengi Altın Başak marka 434 numara. Şu anda burada görünmüyor ama bu 434 numara yeşil arkadaşlar. Krem rengi ipim de yine Altın Başak. Çok güzel bir krem tonu var. Altın Başak 911 numara krem. 22 numarada bir tığ kullanacağım. Sıralı bir model. Her zaman söylediğim, çok sevdiğim modellerden. 3 sırada gidiyor arkadaşlar. Hemen modelimize başlayalım. Ben bu modelde ilk sırada ve 3. sırada yeşil kullanacağım. Arada kalan ikinci sırada da krem rengi kullanacağım. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim arkadaşlar, şöyle yazmamın tam köşesinden değil, birazcık daha iç kısmından başlıyorum. İpim yazmamın <laughs> altında kaldı. Bir kez doluyorum arkadaşlar. İlmeğimi oluşturduktan sonra geldim. Tığ battımın altından şöyle tığlamamı da yakından göstermiş olayım. Tığ battımın altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir tane zincir çektim. Zincirimi çektikten sonra burada küçük bir örümcek yapıyorum. Çok upuzun olmasın arkadaşlar buradaki örümcek. 2 tığ battı uzunluğunda. Yine bir defa doluyorum. Tığ battıda 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Bu şekilde. Yine üstüne bir zincir çektim. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. Yine bir kez doladım. Yine tığ battımda 2 boşluk. Üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım üstüne. Trabzan yaparken yine örümceğimi yaptım. Bu örümceğim biraz küçük oldu. Bunu düzelteceğim arkadaşlar. Örümceğimi yaptım. Bir defa doluyorum. 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncüden yine giriyorum. Yine 2 2 çıktım. Üstüne sıkıca zincir çekiyorum. Bu zincirler arkadaşlar ilerleyen dönemde üst kısmında gidileceği için trabzanların şeklinin bozulmamasını sağlayacak. Yine örümceğimi yaptım. Bir kere doluyorum. Tığlamamda 2 boşluk. Üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne zincirimi çekiyorum trabzanımın. Yine bir tane örümcek yapıyorum. Bir kez doladım. 2 boşluk bıraktım tığ battıda. Üçüncüden giriyorum. 2 2 çıktım. Üstüne sıkıca zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde.
Örümceğimi yaptım. Bir kere doladım. İki tane boşluk. Üçüncüden giriyorum. Bu ilk sıra çok basit. Bence çok da zarif oluyor arkadaşlar. Mutlaka bu modeli ya da bu alt sırayı değerlendirerek değişik modeller de yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bu şekilde yazmamızın kenarını önce bir tur dolanacağız. Ben birazcık böyle modeli gösterecek kadar arttırmak istiyorum. Zaman zaman söylüyorum yeri geldikçe. Modelimiz böyle küçücükken, örnek mendilin kenarındayken güzel görünmeyebilir ama biraz çoğaldığı zaman asıl güzelliği ortaya çıkıyor bence. Bu nedenle şöyle azıcık arttırmak istiyorum. Şöyle göstereyim. İlk sırası bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim daha net olsun. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde dolanıyoruz. İkinci sırayla hemen devam etmek istiyorum ben. Yeşil renkle gidilen ilk sırayı yaptık arkadaşlar bu şekilde. Şimdi hemen krem rengi için ilmeğimi oluşturacağım ben. Krem rengi olan bölümün de yapılışı son derece kolay. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim arkadaşlar burada. Şuradaki ilk yaptığım örümceğimin iki telinden giriyorum. Üstte kalan iki telinden sık iğne ile giriyorum bu şekilde. Sonra burada bir defa doladım. Aşağıda yaptığım trabzanımın tepesine geliyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım bu şekilde. Sonra bunu arkadaşlar iki tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yaptığım trabzanın önünden giriyorum. 2 2 çıkıyorum. Bir doluyorum. 2 2 çıkıyorum. Yine bir doluyorum. 2 2 çıkıyorum. Bir doluyorum. Şu anda benimki 4 oldu. 5 olacak. 5.'yi de yapmış oldum. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki örümceğimin iki telinden tutturuyorum bu şekilde. Yine bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Sıradaki trabzanımın tepesine geldim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Üstüne bir, iki zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yaptığım ilk trabzanımın önünden girip minik minik olacak. Çok fazla uzatmadan 2, 3, 4, 5 tane sık 5 tane trabzan yaptım. Üstüne bir zincir çektim. Bir sonraki örümcek boşluğundan giriyorum. Yine bir zincir çektim. Bir doladım. Trabzanımın tepesine giriyorum yine. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 2 tane zincir çektim. Bir kez doluyorum. Yine bu trabzanın önünden bu şekilde ikişer ikişer çıkarak, çok da uzatmadan minik tutarak 5 tane trabzan yapıyorum.
Şu anda 4 oldu benimki. 5 oldu. 5.'yi yapınca üstüne bir zincir çekiyorum. Bir sonraki örümcek boşluğundan giriyorum. İkinci sıramız bu şekilde tamamlanıyor. Bir tane daha yapacağım. Bir kere doladım. Trabzanımın tepesine girdim. 1, 2, 2 çıktım. Üstüne 2 tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Yaptığım trabzanımın önünden ikişer ikişer çıkarak 5 tane minik trabzan yapıyorum. 3 oldu şu anda benimki. 4 oldu. 5 oldu. Üstüne bir tane zincir çekiyorum tekrar. Yine geldim sıradaki örümcekten. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben ikinci sırayı da bu şekilde tamamlayıp hemen üçüncü sıraya geçmek istiyorum. Hızlı bir şekilde bitireyim. Üçüncü sırayla devam edelim. Ben ikinci sırayı da şöyle gösterecek kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi son sırayla devam etmek istiyorum. Yine yeşille gideceğim son sırayı da. Son sıra için ilmeğimi oluşturuyorum. Burada arkadaşlar geliyorum. Şuradaki sık iğnem vardı. Yeşil örümceğimin de altından girdiğim. Bu örümceğimin altından yine giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şu şekilde yaptığımda buradaki benim krem rengiyle ördüğüm bölümü geçecek kadar 4 değil hatta 3 de yetiyor. Sonra iki kez doluyorum. Yine geldim. Şuradaki sık iğnemin de altından 2, 2, 2 çıktım. Çok upuzun değil, biraz kıvrak olsun arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Sık iğneyle kirpiğimi düğümledim. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü sık iğnem, beşinci sık iğnem. 5 tane sık iğne yaptım. Altıncıyı yine örümceğimin altından girerek yapıyorum. Yine 1, 2, 3 zincirle başladım. 2 kez doluyorum. Örümceğimin altından şöyle giriyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 2, 2, 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi trabzanımın önünden düğümlüyorum. Ve buradaki sık iğneyi 5'e tamamlıyorum. Şu anda 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. 6. sık iğnem yine örümceğimin altında. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine iki kez doladım. Bir sonrakine. Çok basit arkadaşlar. Üst kısmının yapılışı da zor değil. Çok fazla böyle değişik teknikler bilmeyi gerektirmeyen kolay bir model. Ütüye de çok güzel geliyor. Yine 5 zincirimi çektim. Kirpiğimi trabzanımın önünden düğümledim. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnemi de yaptım. Altıncısı yine aynı şekilde örümceğimin Altından girerek yapılıyor. Şu yaptığımız bölümü göstereyim. Bu şekilde hemen hızlıca ben diğer kısmını da tamamlayayım arkadaşlar. Size bitmiş halini göstermek istiyorum. Ben hızlıca modelimin üzerinde tamamladım arkadaşlar. Üst kısmının da yapılışı oldukça kolay bir model. Siz de benim gibi sıralı oyaları seviyorsanız, ben çok severim sıralı oyaları. Kendim için genelde hep sıralı oya tercih ediyorum. Bu modeli kaçırmayın, çok güzel oldu. Ütüye de çok güzel geliyor. Daha yakından göstereyim size. İnşallah denersiniz, yaparsınız. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Herkes yapsın. Güzel günlerde, sağlıkla, mutlulukla. Allah inşallah kullandırsın. Hem bu oyamın hem de şimdiye kadarki bütün modellerimin yakın plan fotoğrafları için de beni Instagram'dan, Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin.